Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Çalışkan Yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda kenar uzunlukları verilen ve kalınlıkları eşit olan iki farklı kitap ve bir adet küp şeklindeki oyuncağın önden görünümü gösterilmiştir. Bir rafa iki tane matematik kitabı, üç tane fen bilimleri kitabı ve üç tane de küp oyuncak yer, oyuncaktan yerleştiren Buse'nin rafındaki görünüm aşağıdaki gibi oluyor. Tamam. Buna göre oluşan boşluğa aşağıdaki kenar uzunlukları verilen kitaplardan hangisi yerleştirilemez? Hmm, tamam. Şimdi arkadaşlar kök yüz sekiz kaç eşittir? yüz sekizi kökün dışına çıkartırsam ikiye böldüm elli dört, ikiye böldüm yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. <laughs> İkişerli ikişerli ayırıyorum. altı kök üç. Burası altı kök üçmüş. Kök kırk sekizde kökün dışına çıkartırsam ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı, ikiye böldüm üç, üçe böldüm bir. Ne oldu? iki kere iki dört kök üç. Burası da kaçmış uzunluğu? dört kök üç. Şimdi burası kaçtı? <clears throat> Kübün bir uzunluğu kök üçmüş. Fen bilimleri kaçtı? dört kök üç. Şimdi burası tamam altı kök üç ise burası bir kök ise demek ki buranın uzunluğu bir kök üç. bir kök üçten uzun olamaz. bir kök üç olanlar sığabilir. Bakın burası bir kök üç, bir kök üç, bir kök üç. Zaten hepsi bir kök üç. Önemli olan şurasını hesaplamam. Evet, orası da neydi? Küp şeklinde olduğu için burası da kök üç olacak. Kaç tane var? bir, iki, üç. üç kök üçten küçük bir şey olacak. üç kök üç de kaça eşittir arkadaşlar? üç kök üç kökün içine alacağım. üç çarpım üç çarpım üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yediden az olacak. Şimdi bakıyorum buna. iki çarpım iki çarpım üç. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Bu sığar. Buna bakıyorum. üç çarpım üç çarpım iki. üç kere üç dokuz, dokuz kere iki on sekiz sığar. Buna bakalım. iki çarpım iki çarpım beş. iki kere iki dört, dört kere beş yirmi. Bu da sığar. Buna bakalım. dört çarpım dört çarpım iki. dört kere dört on altı, on altı kere iki otuz iki. Bakın bu gördüğünüz üzere kök otuz iki kök yirmi yediden büyük olduğu için yerleştirilemez. O yüzden cevabım D'dir arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.